Selamlar gençler, yeniden kanalıma hoş geldiniz. Ben Sercan Hocanız. Takip edenler biliyordur, bu yazılı döneminde şimdiye kadar konuşma videosunu, dinleme videosunu, Milli Eğitim'in paylaştığı örnek yazılı senaryolarını hepsini paylaşmıştım. Umarım onların hepsini izlemişsinizdir. Ayrıca yine 5, 6 ve 7. ünitelerinizin konu anlatımında paylaşmıştım. Şimdi geldik zurnanın zırt dediği yere gençler. Kendi hazırladığım, sınavınızda çıkma ihtimali yüksek olan ya da sorularınıza çok paralel olacak soruları bu videoda paylaşacağız. 9. sınıf İngilizce 2. dönem 1. yazılı sorular. Her zamanki gibi umarım yine yazılılarınızda çok benzer ya da aynı sorular çıkar. Umarım bu video sizleri hayal kırıklığına uğratmaz gençler. Ve umarım videoyu sonuna kadar izleyip her şeyle faydalanırsınız. Bütün bunlara karşılık sizden minnak bir isteğim var. O da sadece bu videoya like atmak, bana destek olmak gençler. Ayrıca kanala abone değilseniz mutlaka abone olun. Daha yolumuz çok uzun çünkü daha biz buradayız. O zaman hadi hemen soru çözümlerimize geçelim. Evet, 9. sınıf İngilizce 2. dönem 1. yazılı sorularınız gençler. Biliyorsunuz Milli Eğitim senaryo senaryo hazırlıyor ve öğretmenlerinizden de o senaryolara uygun olarak sorular hazırlamanız isteniyor. Ben de gençler birinci senaryoya uygun sorular hazırladım. Umarım öğretmenleriniz benzer ya da aynı soruları sizlere sorarlar. Birinci sorumuzla başlayalım o halde. Bir reading parçası. Scan the text and write the required information below. Evet, burada bir parça var. Parçayı okuyun diyor hızlıca. Ve aşağıda istenilen bilgileri yazın diyor arkadaşlar. Age yaş demekti. Job meslek demek. Characteristic traits kişisel özellikleri. Physical appearance da fiziksel özellikleriydi değil mi? Kimden bahsetmişiz gençler? Karsu Dönmez'den. Şimdi ilk olarak yaşı isteniyor değil mi? Uzun uzun herhalde okumaya gerek yok. Direkt biz yaşını şurada. She's a 30-year-old Turkish Dutch singer from Amsterdam demiş. Kaç yaşındaymış arkadaşlar? 32 yaşındaymış. O zaman buraya hemen 32-year-old diye söyleyebilirim. Değil mi? Bu kadar. Daha sonra job, meslek diyor arkadaşlar. Mesleğinde bakın şurada hemen yine ilk cümlede söylüyor. To me, Karsu Dönmez is one of the most talented singers, pianists and composers. Değil mi? Şarkıcı, piyanist ve söz yazarı. Üçünü birden yazabiliriz. Hemen job kısmına singers, pianists and composers diye yazıyoruz arkadaşlar. Şöyle sığmadı. Sizler için biraz da sığdırayım. Şurayı biraz küçülteyim ki hepsi sığsın. Daha sonra characteristic traits, kişisel özellikleri diyor arkadaşlar. Onu da bakın aslında şurada söylüyor. I can say that she is more modest about her achievements and respectful of her audience performance than the previous ones. Yani şu ikisini modest değil mi? Ilımlı bir kişiymiş. Ayrıca respectful, saygılı bir kişiymiş arkadaşlar. Bunların ikisini yazmamız herhalde yeterli olacaktır. Hemen buraya o zaman modest and respectful diye yazalım gençler. Sizler de umarım benimle beraber çözüyorsunuzdur. Son olarak physical appearance. Fiziksel olarak görünüşü nasılmış onu da şu cümlemizde söylüyor. She has got long wavy brown hair and is young, talented and gorgeous woman demiş arkadaşlar. Burada aslında bu cümleyi hepsini alıp buraya yapıştırabiliriz. Yani şurada long wavy brown hair and is young, talented, gorgeous woman diye şu kısmı alıp şuraya arkadaşlar yapıştırırsak bir sıkıntı olmaz. Burada sığmadı. O yüzden ne yapıyoruz? Şöyle bir küçültelim. Hemen çok daha iyi olur. Ekranlarınızda da görünür. Sonra hocam yok resminiz yok videonuz orada şey yaptı göremedik falan demeyin, bilmiyorum. Neyse, birinci soruyu böylelikle halletmiş olduk gençler. Geldik ikinci sorumuza. Match the words with the suitable definition below. There is one extra definition demiş arkadaşlar. Şimdi burada görüyorsunuz kelimelerimiz var. Celebrity ünlü demekti. Talent yetenek. Idol idol demek. Hani benim idolüm sensin falan derler ya. Hero ya da heroine. Hero erkek kahraman. Heroine kadın kahramandı. Star da yıldız demekti arkadaşlar. Burada 6 tane açıklama var ama bu açıklamaların bir tanesi fazla. Yani 5 tane kelimemiz var. Bu arada şu hero ve heroine aynı kelime olarak alacağız arkadaşlar. Biri erkek biri kadın olduğu için biz yine ayrı ayrı yazdık. Ama burada bir açıklama fazla. Açıklamayı boş bırakacağız. Eşleştireceğiz bu kelimeleri. Birincisi ne diyor? A brave person who is not afraid of anything. Hiçbir şeyden korkmayan cesur bir kişi. Kimdir arkadaşlar? Bu tabii ki hero ya da heroine değil mi? Kahraman. Yani birincisine hemen hero ya da heroine diye söyleyebiliriz arkadaşlar. İkincisi the main actor, actress in a film or series. Bir filmde ya da dizide ana aktör ya da aktris arkadaşlar. Bu da nedir? Tabii ki star'dır değil mi? Yıldız, o filmin, o dizinin yıldızıdır. Üçüncüsü a person's natural ability. Bir kişinin doğal yeteneği, doğuştan gelen yetenek. Bu da nedir arkadaşlar? Talent olması gerekir. Üçüncüsüne de talent dedik. Bakın şimdiye kadar hala fire vermeden gidiyoruz. Dördüncüsü a famous person. Ünlü bir kişi. Bu da kim tabii ki? Celebrity değil mi? Ünlü. Üçe de celebrity diye yazdık. Dördüncüsü a very popular song or film. Çok meşhur şarkı ya da bir film. Bununla alakalı herhangi bir şey. Zaten bir idol kaldı. Bu da bu kişiyle alakalı değil mi? Benim idolüm sensin falan diyoruz. Bir film ya da şarkı idol olmaz. Demek ki beşincisi fazlalık arkadaşlar. Zaten bir tane fazla olacaktı. Altıya baktığımızda a famous person many people admire or love. Birçok insanın çok sevdiği ya da imrendiği, onu örnek aldığı ünlü bir kişi. Bu da neyi arkadaşlar? Tabii ki idol. Altıya da idol yazıyoruz. Bu tarz bir soru çıkabilir. Yalnız şöyle çıkar gençler. Milli Eğitim şuralı bazen vermemizi istemiyor. Biraz öğretmeninizin inisiyatifine kalıyor. Öğretmenleriniz ya benim öğrenciler çok iyi bunları kendileri tahmin eder diyorsa büyük ihtimalle şunları vermeyebilir. Şu kelimeleri direkt sizin tahmin edip yazmanız istenebilir.
Ya da merhametli bir hocamızsa yine bunları vererek böyle bir soru sorabilir arkadaşlar. Üçüncü sorumuza geliyoruz. Scan the text and complete the missing parts of the sentences. Yine burada parçayı hızlıca okuyun diyor. Sonra da aşağıda cümlelerde boş bırakılan cümleleri tamamlayın diyor arkadaşlar. Hemen sorulardan gidelim. You can see dancers in the blah blah streets all day in Madrid. Madrid'de bütün gün nokta noktanın caddelerinde dansçıları görebilirsiniz diyor. Bunu da arkadaşlar bakın şurada the most famous one is Plaza Mayor. Plaza Mayor en ünlüleriymiş. Neymiş peki? A huge square built in 1619 as a marketplace. Bir meydanmış arkadaşlar. Bizim Taksim Meydanı gibi düşünebilirsiniz. Böyle bir meydanmış. The city is so alive and dynamic. Şehir çok canlı ve dinamik. You can see flamenco performances in the streets until late night. Gece geç saatlere kadar caddelerde flamenco dansçılarını görebilirsiniz diyor. Yani burada biz ne diyeceğiz? Plaza Mayor Streets All Day in Madrid diye söylememiz gerekecek. Boşluğa hemen Plaza Mayor diye yazıyoruz arkadaşlar. Bunu yanlış yazmışım, hemen düzelteyim. İkincisi Spanish omelette blah blah is a very famous food in Madrid. Madrid'de İspanyol omleti nokta nokta çok meşhurdur. Bakalım İspanyol omleti diyor. Nerede arkadaşlar? Şurada bakıyoruz. Tortilla de patata, known as the Spanish omelette, is one of the most famous dishes in the city. Neyden bahsediyormuş? Tortilla de patata'ymış. Aklımda olsun, gidersem eğer deneyeyim bakalım nasılmış. Bizimki bence daha güzeldir. Tortilla hemen yazalım arkadaşlar. De patata. Evet, bu da bir İspanyol omletiymiş. Üçüncüsü Rome lies on seven hills like blah blah. Roma'da nokta nokta gibi 7 tepeden oluşuyor diyor arkadaşlar. Neresi gibi? Bakın, Rome is the capital city of Italy. Roma İtalya'nın başkentidir. And just like Istanbul, ve tıpkı İstanbul gibi it lies on seven hills. 7 tepe üzerine kuruludur diyor arkadaşlar. Kim gibiymiş? İstanbul gibi. Yani buraya ben İstanbul yazıyorum. Dördüncü sorumuz the oldest architectural structure in Rome is the blah blah. Roma'daki en eski mimari yapı nokta noktadır diyor arkadaşlar. Onu da bakın şu cümlenin devamında söylüyor. The city has a unique baroque architecture. Şehrin eşsiz bir barok mimarisi vardır. One of these structures, ve o yapılardan birisi de Pantheon'dur. Bu Pantheon'da is the oldest of all Roman structures. Bu Pantheon'da bütün Roma mimarisinin en eskisiymiş arkadaşlar. Yani buradaki boşluğumuz şu, Pantheon olması lazım. Hemen onu da buraya yazıyoruz. Böylelikle üçüncü sorumuzu da halletmiş oluyoruz. Dördüncü sorumuza geldik. Yine bir reading parçası gençler. Bu arada çok fazla reading parçası var biliyorum ama çünkü kazanımlarda öyle vermişler. Yani 4 tane reading, bir tane de writing diye söylemiş kazanımlarda Milli Eğitim. Büyük ihtimalle öğretmenleriniz de ona göre fazla fazla böyle reading soracaklar. Ben de tam olarak ona göre hazırladım.
Read the text and answer the questions. Parça okuyup soruları cevaplayın diyor. Tabii ben her zamanki gibi yine sorulardan gideceğim. Birinci sorumuz: How does people in Turkey greet each other? Türkiye'deki insanlar birbirlerini nasıl selamlıyorlar diyor arkadaşlar. Nasıl selamlıyorlarmış? In Türkiye, bakın şurada hemen söylüyor. The handshake is a common form of greeting. El sıkma. El sıkma selamlamada ortaktır diyor. Yani biz burada by shaking hand diye kısaca söyleyebiliriz ya da şuradaki cümlenin aynısını da alıp yazsak yine hiçbir sıkıntı olmaz. İkinci sorumuz: Is cheek kissing common in China? Çin'de diyor yanaktan öpme doğal bir şey mi? Ortak bir şey mi? Genel bir şey mi arkadaşlar? Ne yapacağız bu sefer? Hemen şu cümleye bakıyoruz. Cheek kissing is uncommon in China. Uncommon, common'ın tam tersi. Yani normal bir şey değildir diyor arkadaşlar. O zaman ne diyeceğiz? No, it is not diye söylememiz kısaca doğru olacaktır. Ya da no, it's not common in China diye de söyleyebilirsiniz. Üçüncü sorumuz: What do men do while shaking hands in Nigeria? Nijerya'da erkekler el sıkarken ne yaparlar diyor arkadaşlar. Onu da bakın şurada Nijerya'yı söyledikten sonra men may place their left hands on the other person's shoulder while shaking hand. İnsanlar diyor el sıkışırken sol ellerini de diğer kişinin omzuna koyabilirler diyor arkadaşlar. Biz bu cümlenin aynısını yazmamız yeterlidir. Men may place their left hands on the other person's shoulder while shaking hands diye. Dördüncü sorumuz: Who kiss and hug when they meet in Nigeria? Nijerya'da kim hem öpüp hem de sarılıyor diyor arkadaşlar. Kimmiş, hemen ona da bakalım. Bakın onu da biraz önceki cümlenin şu devamında söylüyor. Only close friends and family members kiss and hug when they meet. Sadece yakın arkadaşlar ve aile üyeleri hem öpüp hem de sarılıyorlarmış arkadaşlar buluştuklarında. Yine bu cümlenin aynısını yazacağız. Only close friends and family members kiss and hug when they meet diye söylememiz yeterli olacaktır. Beşinci sorumuza geliyoruz gençler. Bir writing yazma sorusu. Imagine you are in a hotel with your parents. Ailenle bir otelde olduğunu hayal et. Write a short message to leave at the reception for them. Onlara kısa bir mesaj yazarak resepsiyona bırak. Use the information below. Aşağıdaki bilgileri kullan. Your parents are at the beach. Ailen sahildeler. You are going out to meet a friend. Sen bir bu arkadaşla buluşmak için dışarı gidiyorsun. You will be back before dinner ve akşam yemeğinden önce de geri geleceksin diyor. Bu bilgileri kullanarak bir mesaj bırak diyor. Hi dad, hi mom. Merhaba anne baba. You are at the beach and I couldn't find my phone to call you or text you. Sizler sahildesiniz ve ben de telefonumu bulamadım sizi arayıp ya da mesaj atmak için. I am going out to meet Rüya. Rüya ile buluşmak için dışarı gidiyorum. We will be at the cafe on the corner of the hotel. Otelin köşesindeki kafede olacağız.
I'll be back before dinner. Akşam yemeğinden önce geleceğim. Sevgiler Sercan diye kısa bir mesaj yazdım arkadaşlar. Böyle bir soru çıkarsa sizler de buna benzer bir mesaj elbette yazabilirsiniz. Bu tarz bir sorunun bu arada gelme ihtimali yüksek. O yüzden lütfen buna çok dikkat edin. Altıncı sorumuz yine bir reading parçası gençler. 6 ve son sorumuz. Read the text and answer the question. Yine Dede Korkut'la alakalı bir parça var. Parçayı okuyup soruları cevaplayın diyor. Ben yine hemen sorulardan gideyim. Birinci sorumuz: According to some sources, where was Dede Korkut from? Bazı kaynaklara göre Dede Korkut nereliydi diyor arkadaşlar. Onu da bakın şurada söylüyor. According to some sources, Dede Korkut was from the Bayat tribe of the Oghuz. Oğuzların Bayat kabilesindeymiş arkadaşlar. Aynı cümleyi, yani şuraya kadar bu cümleyi yazsak bizim için doğru olacaktır. According to some sources. Bunu yazmamıza bile gerek yok. Dede Korkut was from the Bayat tribe of the Oghuz diye söylememiz yeterli olacaktır. İkinci sorumuz: Who was the ruler of the Oghuz when Dede Korkut appeared? Dede Korkut göründüğünde Oğuzların yöneticisi, kralı kimdi diyor arkadaşlar. O da bakın şu cümlede söyleniyor. He appeared in the time of the ninth ruler İnal Sör Yavkuy arkadaşlar. Yani 10. hükümdar İnal Sör Yakup zamanında görünmüş. İnal Sör Yavkuv diye yazmanız yeterli olacaktır. Üçüncü sorumuz: How did Dede Korkut take place in a social life of the Oghuz? Oğuzların sosyal hayatında Dede Korkut nasıl yer aldı diyor arkadaşlar. Onu da aslında şu cümleden itibaren söylüyor. Uzun uzun söylüyor. He took his roots from the traditions of nomadic life and had an important place in the social life of the Oghuz with his wise sayings and melodic narratives demiş arkadaşlar. Bu cümlenin aynısını yazmanız yeterli olacaktır ama uzun biliyorum. O yüzden şuraya kadar yazmamız bile bizim için yeterli olacaktır. Yani ne kadar kısaltabilirseniz kısaltabilirsiniz. Dördüncü sorumuz: How was the book of Dede Korkut able to stand the test of time? Dede Korkut kitabı zamanın şartlarına göre nasıl ayakta kaldı diyor arkadaşlar. Onu da bakın şu cümlede söylüyor. It was able to stand the test of time by two means. İki şekilde kalmış. Written sources and spoken culture. Yazılı kaynaklarla ve tabii ki konuşma kültürüyle arkadaşlar. Aynısını buraya yazabilirsiniz. Beşinci sorumuzda Which values did Dede Korkut mention in his stories and mottos? Hikayelerinde ya da sözlerinde Dede Korkut hangi değerlerden bahsediyor diyor arkadaşlar. Onu da elbette şurada values such as generosity, hospitality and courage in Dede Korkut's narratives and mottos are still alive today diye söylemiş. Values such as generosity, hospitality and courage. Cömertlik, ev sahipliği ve cesaret arkadaşlar. Bu motifler, bu değerler çok sık sık söylenmiş. Aynı cümleyi şu şekilde yazmamız bizim için yeterli olacaktır. Evet gençler, yazılı sorularımızı hallettik. Umarım buraya kadar izlemişsinizdir. Umarım buraya kadar her şeyinden faydalanmışsınızdır. Soruları beğenip beğenmediğinizi çok merak ediyorum. O yüzden mutlaka yorumlarda yazın. Ayrıca sınavdan sonra da gelin bir buluşalım.
Ne tür sorular çıkmış, benzer sorular, aynı sorular var mıydı yok muydu? Bunları da tartışalım gençler. Bunların dışında herhangi bir sorunuz, bir isteğiniz varsa elbette yorumlara yine yazabilirsiniz. Tekrar hatırlatayım, konuşma sınavınızı ve dinleme sınavınızı ayrı ayrı iki videoda daha önceden geçen haftadan yayınladım. Onlara da mutlaka bakın arkadaşlar. Onları da kaçırmayın lütfen. Videoya tabii ki like atıp kanala abone olarak bana destek olmayı da unutmuyorsunuz. Şimdilik benden bu kadar. Sınavda hepinize başarılar diliyorum. Bir sonraki videoda görüşünceye dek kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bye.